Herkese merhaba. Sanatçıyı ve sanatını tanımaya yönelik program Sanatın Evrimi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Eylül Aşkın. Bugünkü konuğumuz ressam Mehmet Najafzadeh. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun. Teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok da güler yüzlü, sıcak bir insansınız.
Rica ederim. <laughs> Sağ olun, sağ olun.
Küçük yaştan itibaren resimle ve müzikle iç içe büyümüşsünüz aslında ama gördüğünüz bir minyatür resimden etkilenerek ressam olma kararı almışsınız.
Evet, evet, aynen.
O anınızı paylaşır mısınız bizimle? Neler hissetmiştiniz?
Tabii ki, tabii ki. Ben Mehmet Najafzadeh, İran'da doğdum, Tebriz şehrinde. Ve 17 yaşlarımdayken bir arkadaşım vardı. Tebriz'de aslında. Orada onun bir minyatür resmini gördüm ve çok etkilendim. Yani tabii ki içimde hep vardı yani resim yapmak, sanat her zaman içimde vardı yani. Onu tabii ki sanata girdikten sonra, devam ettikten sonra bir geriye döndüğüm zaman görüyorum ki evet bu gerçekten en ufaklıktan bende vardı ya ve hep canlanıyordu bazen tabii ki biraz yine de gaz azalıyordu, <laughs> tekrardan başlıyordu ama tabii 17 yaşken o arkadaşımın yatını gördükten sonra artık ben de yapacağım bu işi söyledim kendime.
Neyinden etkilenmiştiniz?
Yani onun o başarılığından o yaşlarda, ben yaşlarda bir başarılı gördüğümde yani içinde tabii ki olduğun zaman ben seviyorum bu işi dediğin zaman o zaman birisini görüyorsun yapıyor o zaman ben de yapabilirim.
Ben de yapmalıyım.
Benim neyim eksik? Ben de bunun gibiyim. Böyle bir duygu geldikten sonra başladık.
Önce resim öğretmenliği, daha sonra da Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümünü bitiriyorsunuz.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Aslında birçok farklı teknikle, malzemeyle çalıştıktan sonra özellikle sulu boya ve yağlı boyaya yöneliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Ne çekti sizi sulu boyada ve yağlı boyada?
Ben tabii ki ülkemde bir öğretmen olarak yani resim öğretmeni olduk yani ülkemizde yani orada okuduk. Bir öğretmen olarak çeşitli teknikleri hep denemeye çalıştım. Ve bu arada da tabii bu bana daha ilham verici oluyordu, ilham verici oluyordu. Tabii ki bu malzemeleri yaptıkça, çünkü bunlar sadece bir malzeme, vasile.
Hı hı.
İnsan kendi huyunu ve kendi karakterini bazen yağlı boyada görüyor. Ben kendim öyleyim. Bazen yağlı boyada onu anlatabiliyorum. Bazen sulu boyada anlatabiliyorum. Ya diğer malzemelerde. Ama genelde tabii sulu boya ve yağlı boya ağırlıklı. Bunun arasında da tabii başka bir malzemeler de deniyordum.
Hı hı.
Ki tabii bir öğretmen olarak hiç olmazsa öğrencilere yardımcı olabileyim bu konuda.
İlk serginizi İran'da ya da Türkiye'de değil de Avusturya'da açmışsınız. Onun hikayesi nedir?
Tabii ilk sergimi aslında belki bir yazışta ben yanlış yazabilirim bunu. Ama ilk sergim değil aslında Avusturya.
Hı.
O benim
İlk kişisel serginiz, değil mi?
ilk yok şeyde yabancı ülkelerde ilki kişisel sergim oluyor.
Hmm. Öyle yazılmış o zaman.
Evet, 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 evet.
<laughs>
İlk yani yabancı Avrupa şeylerinde ilk benim kişisel sergim oldu. Orada tabii sergini bir arkadaşımız düzenledi. Ve orada biz bir, tabii ki Viyana'nın kendisinde değildi. Bu bir Gloggnitz, bir hatta bir kasabe gibiydi ama çok ilginç. 12 galeri vardı o kasabada.
Uuu.
Evet, evet. Yani bu da benim ilgimi çekti yani aslında.
Bizde mahalle başına bir tane galeri var mı acaba?
<laughs> Yani aslında öyle yani tabii onlarda sanat şeyi yani onlarda sanat merkezi, sanatın kalbi onlarda var.
<laughs> Hı hı.
Onun için o ülkelerde sanat şeyi de çoğalıyor. Sanat bilimi de çoğalıyor ve daha değer veriyorlar. Ve her ülkede ben bunu düşündüm ve her ülkeye gittiğim zaman sanat ileri olduğu zaman o zaman kültür de ileriymiş.
Hı.
O zaman teknoloji de ileridir. Her şey ileridir yani. Yani sanattan anlıyorum ben onu. Bir ülkede sanatın nasıl geçtiğini ondan anlıyorum. Şimdi tabii bizim ülkelerde bu da şeye doğru gidiyor. İleriye doğru gidiyor. Durmuyor yerinde. Hiçbir şey durmaz ki yani. Bu da kesinlikle o sıraya gelecek yani ve gidiyor da yani.
Peki nasıl geri dönüşler almıştınız?
Çok olumluydu yani çok iyiydi. Sanat her zaman her yerde şey yaptığın zaman yani gösteri yaptığın zaman herkesin ilgisini çeker. Sanat çünkü yumuşak ve zariftir yani. Ona göre
İstanbul'a kalıcı olarak yerleşme kararını almanızda neler etken oldu? Bir de İran'daki sanat anlayışı, sanata ve sanatçıya bakış açısıyla Türkiye'deki sanata ve sanatçıya bakış açısı arasında ne gibi benzerlikler ve farklar var?
tabii. Türkiye'ye gelmemin sebebi tabii biz İlk başta komşuyuz, çok yakın komşularız. Ve bizim Azeri olduğumuz için de çocukluktan hep yani konuşurduk yani Türkiye'de arkadaşlarımız olurdu, gelirdi, gidirdi yani bu şekilde de bir bağlantı vardı yani. Sonra tabii ki biraz o daha ileri yaşlara geldikçe Türkiye sevdası yani İstanbul çünkü çok güzel şehir yani. Biz de ressam olarak buna daha hassas oluyoruz böyle bir şeyleri. Buraya gelmemizi düşündük. Yani bir gidip hiç olmazsa gezelim. Ve gezdiğimizde tabii ki bir galeriyle tanıştık. Seven Sanat Galerisi'yle. Ve artık oradan başladık biz. Sergiler falan filan. Bu şekilde sonra tabii ki İstanbul'da ilk baştan sevdik. Yani kimse sevemez İstanbul'u. <laughs> Ona göre bu şekilde yerleştik ve devam ediyoruz.
Peki İran'daki sanata sanatçıya yaklaşımla Türkiye'de sanata ve sanatçıya yaklaşım arasındaki benzerlikleri ve farkları da.
Tabii ki her ülkenin kendi kültürüne ait bir, ona göre de bir şeyleri oluyor.
Tabii.
Ve biz komşu olduğumuza göre ve kültürler de yani bir ara aynı yani, aynı. Kesinlikle o şey hiç zaman bitmeyecek yani. O bağlantı hiç zaman bitmeyecek çünkü damar var yani. Ona göre kesinlikle birbirine de etkileniyorlar yani her türlü yani hatta İran'ın kültürlerini bizim bu topraklarda buluyoruz. Buranın kültürünü İran topraklarında da buluyoruz. Yani o şey kazmalarda falanlar.
Hı hı.
Mutlaka bu şeyde sanat da birbirinden etkilenecek. Yani bir benzerlikler kesin var yani. Kesin var. Ona göre bu bir yani mecbur olması lazım yani.
Ama İran'da sanki sanatçılar biraz daha ciddiye alınıyormuş gibi geliyor bana da onun için sordum. Yani sanatla uğraşmak daha ciddi bir müessese.
Bakınız bu çok çok derin mevzu.
Hı
Yani bu kadar kolayca ben iki kelimeden evvela ben o kadar da bilim insanı değilim. Ama bildiğim kadar çok bir derin bir mevzudur bu yani.
hı.
Yani bu mevzu iki kelimede ben şey söyleyemem ama bunu söyleyebilirim ki tabii ki Bazı ülkelerde baskı olunca bir şeyler yani şöyle söyleyeyim.
Hı. Daha kıymetli mi oluyor?
Ben biz insana söyleyeyim. İnsan yani insanın kendisi içinde sanat var. Bir yerlerde sanata hatta gelen insanlara söylerler ki bir yerlerde bir sıkıntı var. O sıkıntıdan sanat çıkabilir. Sıkıntı doğru bir kelime olmayabilir. Başka bir şey olabilir yani. Daha yumuşak bir şey olabilir, daha farklı bir kelime olabilir ama şimdi ülkelerde de aynı şey, insan gibi yani. Çünkü insanlar ülkeleri yaratıyorlar. İnsanlarda da böyle bir şey olunca, bir baskı olunca belki bir farklı bir şeyler ortaya çıkabilir. Şimdi İran'da sanatta bu mesele var. Yani öyle demeyelim ya burada yok orada var, orada çok var burada az. Öyle düşünmeyelim ama farklı.
Şu an orada daha kıymetli belki şartlardan dolayı.
Sanat her yerde kıymetli aslında. Ama bir yerde görüyorsunuz daha çok oluyor, bir yerde daha az oluyor. Bu bakıştan olabilir.
Biz biraz ihmalkarız diye düşünüyorum ben de, o yüzden <laughs> öyle söyledim.
<laughs> Ama <laughs> tamam, olumlu bakalım.
<laughs> Olumlu bakıyorum.
<laughs> Evet.
2018'de Portekiz'de her yıl 12 sanatçının davet edildiği sulu boya etkinliğine davet edilerek farklı ülkelerden gelen sanatçılarla tanışıyorsunuz. Bu sanatçılar vesilesiyle öğrendiklerinizi, gözlemlerinizi bizlerle paylaşır mısınız? Neler mesela dikkatinizi çekti aynı etkinlikte tanıştığınız?
Evvela Portekiz'de yani o düzenleme, yani dünyanın her tarafından sanatçıları davet etmek ve onlara ağırlık vermek bana çok iyi geldi yani. Yani gördüm ki orada sanatçıya gerçekten çok çok değer veriyorlar. Neden? Çünkü çok özel bir yere bizi götürdüler. Yani 100 senelik bir eve götürdüler. Antika bir eve götürdüler. Yani evde değil de bir otel gibi bir yerdi. Orada bize çok ağırlık verdiler. Diğer ülkelerden de gelmiş. Fransa'dan, ne bileyim İspanya'dan, İngiltere'den böyle çeşitli ülkelerden gelmişler ve bana çok iyi geldi yani. Oradaki her ülkeden var, her ülkeden insan. Ben çok İngilizce çok bilmiyordum. Ama o kadar rahat iletişim kurabiliyordum ki yani. Tam saf bir iletişim. Çünkü bazen konuşmak <laughs>
Vücut diliyle.
Evet, vücut diliyle şey yapıyordum. Tam bir saf konuşma. Onun için daha kendimizi iyice anlatabiliyordum hatta onu söyleyeyim. Tabii ki biraz da konuşabiliyorduk az çok da ama o kadar değildi yani. Ve sanatçılar da vardı. Onların yaptıkları bazısı gerçekten hoşuma gidiyordu. Çok doğru ve düzgün bir eserler yapıyordular. Bu şekilde.
Genellikle natürmort ve peyzaj çalıştığınızı görüyoruz ve daha çok yumuşak renkleri, tonları tercih ediyorsunuz. Bunun özel bir sebebi var mı? Sizdeki karşılığı nedir?
Tamam. Ben aslında çok duygulu bir insanım. Yani çok duygularımla hareket ederim genelde. Yani, ve ona göre de duygularım değiştikçe kesinlikle resimlerimde de etkisini koyuyor.
Hı.
İlk başta bunun farkında çok değildim. Ama yaptıkça gördüm ki yok, bu mesele gerçekten ciddi bir mesele. Yani bu bazen sevmiyordum resmimi.
Hı.
O zaman demek içimi sevmiyordum. İçimde bir şey sevmiyordum. Yani bir şey vardı. Ama bazı zamanlar resmimi seviyordum. O zamanlar demek içimde bir sevgi varmış ki öyle bir şey veriyordu. Yani tabi bunları zamanla için sanat iç dünyanın şeyi, iç dünyadan çıkıyor.
Yansıması.
Yani dıştan çıkmıyor. Tam iç, tam iç, sanat tam içten çıkıyor. Tabii ki o etkileneceğiz yani ona göre. Bazen boyalarım yumuşak olabilir ama genelde doğru söylüyorsunuz. Bir yumuşaklık var yani. Onun için de sulu boyaya doğru her zaman yöneliyorum.
Hı.
Yani sulu boyanın etkisi çok farklı benim için. Yağlı boya yapabilirim, guaj yapabilirim, her malzeme yapabilirim ama her zaman o içimde, derinliklerimde var yani sulu boya.
Genelde peki nelerden ve kimlerden ilham alıyorsunuz? Nelerden besleniyorsunuz?
Her şeyden. Yani ve her şeyden etkilenmeye de çalışıyorum. Çünkü o zaman her şeyden etkilendiğin zaman o zaman senin duyguların demek iyi, iyi çalışıyor. Tabii ki bunda da bir şeyler yapıyorum kendime. Yani bir yani yönetiyorum bu meseleyi de çok, yani o kadar da şey değil ki her şey bana etkilesin ama ya, o etkilendiğimin farkında oluyorum.
Hı.
Yani ona çalışıyorum. Ki bundan neden etkilendim? Bu etki Bende ne ilham verebilir? Doğru bir şey bundan alabilir, sonuç alabilir miyim? Bu şekilde oluyor.
Sadece etkilenmekle kalmıyorsunuz. Etkilendikten sonra sorgulayıp kendinizi belki hakkında bilgi edinip sonra resme döküyorsunuz.
Evet, olabilir. Çok az oluyor. Söyledim, çok duygularımla hareket ediyorum. Bu çok az oluyor ama yine de azı bana iyi. <laughs> Evet.
<laughs> Aynı zamanda siteniz üstünden yağlı boya ve sulu boya kursları da veriyorsunuz, değil mi?
Evet, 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 evet.
Kimler katılabiliyor, hangi seviyeye yönelik oluyor, onunla da ilgili bilgi verin isterseniz.
Hmm. Evet, kurslarım genelde benim her yaştan oluyor. Çünkü ben bir öğretmenim aslında, resim öğretmeni. Yani dersini okumuşum ve öğretmeyi de severim. Genelde tam yaşlarda oluyor ve o arkadaşlar ki hiçbir şey hatta bilmiyorlar. Benim yanıma geldikleri zaman söylüyorlar, hocam ben bu işi becerebilir miyim acaba? Yapabilecek miyim? Söylüyorum, sen o kapıdan girdin, o zaman yapacaksın.
<laughs>
Yani bu iş sadece bir tık kendine kalbini açtığın zaman, çünkü söyledim sanat içimizde. O zaman olacak yani bu iş. Doğru tabii ki yöneten de olursa ve o yönetene de inanırsan kesinlikle bu olacak yani ve ilerleyeceksin bu işte kesinlikle. Ve var arkadaşlardan gerçekten o kadar güzel çalışıyorlar ki yani ben bazen daha çok seviniyorum. Evet.
Şimdi siz artık Türk vatandaşısınız ama İran asıllı bir, şu an Türkiye'de ikamet eden bir Türk vatandaşı olarak bu kültürel çeşitliliğin gene ne kadar benzer de olsa bir çok kültürlülük söz konusu.
Evet.
Sanatınızı nasıl etkiledi? Sanatınıza katkıları ya da etkileri neler oldu?
Evet. Ben bir lafa vardım bu yıllarda kendimde. Ki Türkiye ile İran arasında ben bir ne laf söyleyeyim ki hem kendimi daha ikna etsin ve diğerlerini de aynı şekilde. Bunu buldum yani. Ki ben İran'da doğdum sanatla ilgili. Ama Türkiye'de büyüdüm.
Hı.
Yani bu iki ülke de bana yardımcı oldu yani ki, kesinlikle. Yani İran doğduğum bir ülke. Ve şimdi yaşadığım bir ülkedeyim yani. Tabii ki bunlar ikisi de bana çok iyi bir yardımcılık yaptı. Ve kültürleri de birbiriyle çok farklı olmaması da bana daha iyi yardımcı oldu. Ki bu benzerleri Binalarda bulabiliyorum, insanlarda bulabiliyorum, yemeklerde bulabiliyorum, evlerde bulabiliyorum.
Hı hı.
Her şeyde yani var yani bu iz söyledim. Hiç zaman bu izi görmemeye gelmezsin yani. Kesinlikle var bu iz her yerde.
Resimlerinize yansıması oldu mu bu?
Tabii ki kesinlikle yani İstanbul manzaraları, İstanbul'un o binaları, ne bileyim, şimdi mesela ben çok Galata yapıyorum.
Hı
Çünkü Galata'nı seviyorum. Tamam, genelde İstanbul yapıyorum. Ama Galata'nı daha çok seviyorum. Galata bir Bizans şeyi yani eseri ve neler görmüş, her şey görmüş yani.
hı.
Onun için bir sembol benim için. O sembolü kullanıyorum resimlerimde. Her zaman da onu daha güzel yapmaya değil de daha asıl yapmaya çalışıyorum.
Şu anda neler üstüne çalışıyorsunuz? Var mı yakın dönemde bir sergi gündeminizde?
Şu anda ben bir söyledim, dönem dönem benim duygularım değiştiği için bazen malzeme de değişiyor. Böyleyiz yani, ben de böyleyim. Şimdi guajla ilgili bir projem var.
Hı hı.
Onları yapıyorum. Tabii arada sırada da yine de başka yani yağlı boya yapıyorum. Yine sulu boyada öğrencilere yaparken de onlara söylüyorum. Ama genelde şimdi odak noktam guajla ilgili, malzemeyle ilgili ve konularda yine de İstanbul, sokaklar ve belki bir iki portre de olabilir içinde.
Olabilir. 2025 yılı içerisinde mi izleyebileceğiz?
İnşallah, umarım.
<laughs> Yetişirse
Çünkü evet yani karar vermişim ama yetişirse ne olacak?
daha hazırlık aşamasında.
Evet.
Hazırlık aşamasında.
Hazırlık aşamasında. Yani bir araya gelince resimlerim inşallah haberleşiriz. <laughs>
<laughs> Çok sevinirim.
Sağ ol.
Peki kendi döneminizdeki resim öğretmenliği ve Güzel Sanatlar Fakültesi resim eğitimini düşündüğünüzde günümüzde resim öğrencileriyle ilgili neler düşünüyorsunuz şu anki eğitim sistemiyle kendi döneminizi kıyasladığınızda?
Tabii. Bakınız ben şimdi pandemiden sonra
Hani hem bir eğitmen hem ressam olarak.
tabii. Ben pandemi döneminde düşündüm ki online olarak bu işi devam edelim.
Hı hı.
Tabii ki hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey. Başladım yavaş yavaş öğrenmeye, arkadaşlardan, sormaktan ve diğer bilgili insanlardan bilgileri aldıktan sonra başladım. Ve sanal ders için çalıştım. Sonra gördüm ki bu sanal dersi Yüz yüze eğitim yaptığım zaman arkadaşlar için de çok iyi gelecek. Neden? Sanal dersinde ben geliyorum, bir 10 konulu, 5 konulu, 4 konulu fark etmiyor. Sulu boya ile ilgili bir videolar hazırlıyorum, yapıyorum ve eğitim amacıyla adım adım onları söylüyorum. Tonlamadan, temel seviyeden ileri seviyeye kadar. Bunları ben hazırlamışım. Sitemde de mevcut, hazır. Sulu boya, yağlı boya ve desen derslerim hazır. Ki desen derslerimdeki en son yaptığım şeyler, yani bunların hepsi pandemiden şimdi kaç sene geçiyor? 5 sene geçti sanırım.
Yani 4-5, evet, aşağı yukarı.
Evet, 5 sene. 5 senede ben bunların üzerinde çalıştım ve çok iyi bir emek koydum ve 45 senelik resim tecrübemi ve 30 senelik öğretmenlik tecrübemi bunlarda ben söylemeyeyim tamamladım ama çok emek koydum bunlarda. Ve bunlar görüyorum ki şimdi birisi yüz yüze eğitime gelince bana, hocam mesela bir tane şimdi küreni yapıyoruz desenini, onun nasıl hacmini vereceğiz, nasıl ışığını, gölgesini vereceğiz vesaire tekniklerle nasıl yapacağı, ben tamamen onları sitemde hazır, mevcut. Ki arkadaşlar geldiği zaman bir şey de değil yani şimdi orada para amacıyla bu yapılmadı. Bu bir insanlara, ben öğretmen olduğuma göre insanlara bir iyi yardımcılık amacıyla yapıldı bu.
Ücretsiz mi o bahsettiğiniz dersler?
Hayır değil.
Ama ha.
Ücretli ama çok az miktar. Yani mesela 80 video çok az miktarda orada hazır.
Anladım.
Yüz yüze birisi eğitime gelince ben orada 2 saatimi koyup yapamam ki bir kişiye.
Hı hı.
Ama orada ben yapmışım. Yani söylüyorum.
Al izle.
Evet, al istersin, al izle, daha ileri ve daha hızlı şekilde ilerle. Bu şekilde eğitimlerimde böyle düşündüm ve bu şekilde eğitimlerimi devam ediyorum şimdi de. Ve arkadaşlar gerçekten çok yetenekli. Yani insan aslında insan yetenekli yani. Biz söyleyemeyiz. İranlılar yetenekli, Türkiye'liler yeteneksiz.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey hiç kabul etmem ben. İnsan, insan olarak yetenek sahibidir. Her şeyde. Sadece seveceksin, karar vereceksin, çalışacaksın, yapacaksın.
Çalışacaksın.
Bu kadar basit yani.
Sosyal medya kullanıyor musunuz? Aktif misiniz sosyal medyada?
Tabii aktifim. Yani Instagram'da varım. Instagram'da çok varım. Facebook'ta da oluyorum bazen ara sıra. Ama Instagram normalde varım ama o da o kadar da değil. Çünkü çok çalışıyorum. <laughs>
Mehmet Najafzadeh yazınca çıkıyor mu?
Evet, Mehmet Najafzadeh yazınca evet çıkıyor.
Najafzadeh, çok özür dilerim.
Evet.
<laughs>
Yok tabii ki.
Biz kısa kısa söylediğimiz için uzun Najafzadeh yazınca Instagram'da çıkıyor.
<laughs> Zor. Evet. Evet, evet çıkıyor, çıkıyor.
O günümüzün reklam platformu zaten.
Evet. Tabii tabii.
Herkes kullanmak zorunda kalıyor.
Herkes kullanmak <laughs> zorunda kalıyor.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum sizden.
Güler yüzünüz, hoş sohbetiniz için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Siz de. Efendim bugün ressam Mehmet Najafzadeh'i ağırladık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.